Ya Mustafa.
Bebeğimle eşim nerede? Nerede onlar? Bebeğim, küçük bebeğim vardı. Bir de eşim vardı.
Bebek bence ambulansla direkt gitti abi.
Memur Bey bakın şu arabanın içerisinden koku geliyor, şey yapmasın.
Başka yaralanan var mı?
Dışarıda dışarıda bak, bayanlar orada.
Yok
yok hocam. Beyler karışıma geçsin hadi.
Şu tekerin üstünde dur, alalım sedyeye bağlayalım. Ver onları bana.
Sen oraya destek versene abi ya da ben mi geçeyim?
Biraz daha gelebiliriz. Bekle ben şu aşağı ineyim. Bekle.
Kollarını ellemeyin bak kollar.
Tamam. Bak şu koltuk altına, şu bel noktasına. Şuradan bak hadi. Hadi. Gelme destek ol.
Abla tamam tamam.
Kolu kırılmış
Tamam tamam.
Yaslan.
O senin hiç
Abi dur abi ablam dur.
Tamam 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 panik yok. Kardeş buraya çok kişi gelmesin. Oradan yardım etsinler arabanın.
Buradan alacağız bir bağlayın da.
Sen bağla.
Amca sen dur. Kolları kırık. Kolları kırık ikisinde.
Şu kolunu bandın altından alın abi. Kolu, kolu bantta kaldı.
Ambulans aşağı
Kolu bant şeyde kaldı.
Hiçbirinizin maskesi yok ya. Tamam sıkıntı yok bekle.
Hacı abi arayacağım, aşağıda kurtarma yapıyoruz, arayacağım.
Abi taraf, abi taraf,
Aşağıda dikme, dikme, şey, can, dikme.
Yavaş, arkayı destekle.
Aldım aldım tamam.
Şuraya bir gelsin.
Tamam, ben geldim buraya. Sen gel, gel, tamam, gel, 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 tamam.
Diğer omurga tahtasını uzatın bana.
Gel. Hayır oğlum.
Abi S D'yi versene abi.
Abi sen yürüyebiliyor musun? Yavaş yavaş gel, şuradan gel.